Bir meydandayız. Burası buranın en meşhur yerlerinden biri. Neydi buranın adı?
Şey, evet.
Hatırlamıyorsun değil mi? Dur bakıyorum hemen.
<laughs> Katedral de Palermo'dur kesin.
Yok, burası değil.
<laughs>
Değil.
Büfeye baksana be, büfe.
Ha, burası tiyatro. Tiyatro Massimo. Abi bu nasıl tiyatrodur ya?
Konuşuyor.
Derken?
Gel al otur işte.
Ha.
Ne olacak? Şeye dikkat et bu arada. Şey, gel gel şöyle bacağını şöyle.
Bok mu var?
Ha. Şeye değdirme yani. Dizini arkaya değdirme.
Yalnız çok güzel şu beyaz pankart ne kadar çirkin durmuş birazcık.
Ne yapacağım ya?
Yani böyle inşaat gibi. Ha, buranın meydanı burası herhalde bu arada artık.
Şey, dizimizi rahat.
Evet. Evet, ilk 3 saat izlenimlerini alalım. Canım Ebru.
Tam yazlık.
Evet.
Burada yaşarım. Sıcacık. Sıcağı da rahatsız etmiyor.
Senin için bir yerde yaşamak için en büyük kriterleri söyler misin?
Sıcak olması önemli. Deniz varsa zaten ki kocaman bir ada. Onun haricinde tipler iyi. Bize çok benziyor aşırı.
Korktum.
Yemek derken pizza, makarna zaten sevdiğim bir şey. Güzel alfabeleri Latin alfabesi.
Burada bayağı deniz ürünleri de var.
Yaşarım.
Belki deniz ürünü yeriz.
Evet. Yok yok. <laughs> Makarna yiyeceğim.
İyi, kapatıyorum. Burada oturabiliriz bu arada. Evet. Palermo'nun içlerindeyiz. Burası Yunanistan'dan daha ucuz. Vallahi daha ucuz.
Burası pahalı.
Ha?
Burası çok pahalı bir restoran. İki katıydı her şey.
7 euroydu pizza.
Ne? Ha, öyle mi?
Evet.
13-14 gördüm değil mi?
Sen buraya bakalım. Bak 8-9 euro.
Hı hı. 8. O zaman demek ki akşam buralarda.
Tabii canım, burası herhalde mevzu. Daha bak millet yeni yeni açıyor. Heh. Burası buranın ana caddesi gibi bir şey sanırım. Her yerde restoranlar, barlar, marketler. Pardon, market yok. Şeyde, Sicilya'da market yok.
Evet çok garip ya.
Bayağı market yok.
Bakkal var.
Gel şuradan fiyatlara bakalım.
Kanoli. Aa bak bu işte kanoli. Aşırı ünlü. Buraya ait bir şey tatlı.
Tatlı mı?
Hı hı.
Ya ben bunu gördüm daha demin.
Hı hı. Appetizer. Ha.
7-8 euro bütün pizzalar.
Aa güzel. Patatosa 7 euro. Capriccio 8 euro. 7-8 euro.
Capriccio.
Pizzalar 7-8 euro.
Sayfa falan.
Yine canım carbonaram 8 euro.
Carbonara 8 euro. Yenir ya, biz burada o zaman buralarda yeriz.
Şu an biraz aç olsam yiyeceğim de o kadar doluyum ki.
Otto breakfast, ben de doluyum.
O kadar doluyum ki.
Domuzlu poğaçalar. <laughs>
Bence söyleme öyle şeyler Ebru'cum. Olay sana patlıyor. Neyse, YouTube'da katıl abonelerine özel.
Aa, kanoli.
Ha?
Dur dur, kanolici bak. Kaç para? Şöyle merak ediyorum ya kanoliyi.
Aperol de var bak burada.
Aa, yazmıyor mu? Pizzotti 14 euro. Bir drink bir box.
Table var bak.
Ha. Bu ve içecek 14 euro.
Şu ne? Bu ıspanaklı bir şey.
İşte bruschettalar şeyler var bak işte.
Yalnız bu doyurur ha bayağı.
Evet işte bir içecek bir öyle 14 euro.
Zaten sıra var.
Mantıklı bu arada.
Bak gel gel. Gel gel. Bak somonlu var mesela. Nutellalı falan var. Chicken curry var. Çok değişik bak. Etli var.
Ha.
Eggplant şey miydi? Patlıcan mıydı?
Eggplant. Ha sanırım. Ya bir şey söyleyeceğim, bunlar ne ya?
Düz pork var.
Fıstıklı.
Evet, Palermo Katedrali'ne geldik. Bu şehrin simgesi sanırım bu. Bayağı büyük, bayağı özel. Evet, Ebru şu an size bunun tarihini ve önemini açıklayacak. Buyurun.
Evet, bu görmüş olduğunuz katedral 1185 yılında yapılmış. Papa Gregor, 1. Papa Gregor için. Yani ona ithafen. Bir de tabii ki de Kutsal Meryem adına.
Neredeyse 1000 yıllık diyebilir miyiz yani?
Evet. Bayağı uzun ama bayağı bir işte sürekli renove edilmiş. Zaten 9. yüzyılda Sarakans mı? Öyle bir şey. Tam da bilmiyorum hangi şey olduğunu.
Heh.
Burayı işgal etmiş Müslümanlar. <laughs> Ve şey yapmışlar, burayı camiye çevirmişler o sırada.
Oha, ciddi misin?
Evet, Papa Gregor için yapıldıktan sonra bir de cami olmuş.
Oha.
Sonra tekrar şeylerin eline geçmişti. Hristiyanların.
Vay be.
Zaten sürekli bir, ama bu şu anki hali şeyden 17-18. Yüzyıldan kalma şu gördüğün.
Zaten çok da bir kilise gibi değil, değil mi? Hani böyle bir garip bir tipi var.
Değil işte.
Ha, önü buradaymış ya. O müthiş bir yapı ya. Bu ne böyle?
Şu palmiye ağaçlarına hastayım ya. Gel bakalım içeri.
İçeri giriliyor sanırım. Yani şey, katedralin içine.
Bahçe gibi işte.
Abi feci bir şey bu. Gördüğüm en güzel yapılardan ya. Bu ne böyle? Aha, ayin saati. Fotoğrafı çıktığımızda çekeriz değil mi?
Hı hı.
Ha öyle. Öyle okunuyor şu an. Nasıl espri?
<laughs> Sela sela.
Burada şu bayrakta gördüğünüz Sicilya'nın sembolü. Üç bacaklı tövbe estağfurullah bir kadın.
Tövbe tövbe tövbe.
Tövbe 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 tövbe. Abi burası mükemmel bir yer şu an, hani mükemmel.
Çekemiyorsun sanırım.
Bluz, etek, şortla girilmiyor.
Bir şey demiyor Ege.
E giriyor ha.
1 euro.
Evet, içeri girdik. Şu an galiba ayin saati olduğu için çok kalabalık.
Bir şey var burada.
Aa, Sagrada Familia diyor bak.
Aha bak benziyor.
Bir şey var kesin. Evet. Neredeyiz?
Vittorio Emanuele caddesindeyiz sanırım. Buranın tarihinden bahsediyor da.
Burada aşırı turistik aşırı tropik bir şey var, park var. Her yer palmiye. At yavruma gelinlik giydirmişler. Yazık ya ata. Bir tane bu sıcakta bir de.
Yok.
Gelinlik giymiş. Şurada bir kapı mı ne o? Aa, kocaman bir şey kapısı gibi bir şey var bak. Oğlum burası şey, zaman tüneli gibi değil mi burası?
Evet.
Hani hiçbir şey bozulmamış ya. Seminari bilmem ne.
Klerikor.
Aa, içeride bayağı bir şeyler var. Neyse. Kocaman fuck yazıyor, gördün mü?
Nerede?
Bak ortada.
Aa, niye ki?
Ha. Ne bileyim ben. Şurada dev bir kapı var. Çok güzel kapı. Nasıl açıklamam?
Çok harika. Ama yani ne diyeceksin ki kapı harbiden.
<laughs> Akıl dolu bir açıklama.
Ya oradan geçelim yani muhtemelen.
Buraya gidecektim ben ama.
Ha iyi o zaman.
Capella. Palatino artık neyse.
Aynen Capella.
Yes, I don't know. We are trying to find the right way.
Capello. Capello? Turkish Capello. Ha, Capella. Ha. Öyleymiş. Lezzetleri. Yes.
Yes, yes.
Bakın buranın sokak yemeğiymiş. İlk defa gördüm. Mantara da benziyor, ete de benziyor. Ama peynir de var.
İnşallah zehirlenmiyoruz.
Bilmiyorum. 2 euroymuş, 2,5. Bence denemeye değer ya.
Tamam canım, site tutmuştu.
Adı neydi acaba?
Bilmiyorum ki ne söylediğini hiç anlamadım bile.
Sorsan adı neydi? Limon da koydu yanına.
Prego.
Thank you.
Ciao.
What is the name of this food?
Panino is plain.
Panino explain.
Plain.
Thank you very much. Bakalım ne çıkacak.
Limon.
Herkes bunu yiyor.
Limon bir de.
Limon koydu yanına. Bir de peynir döktü üzerine. Oturup yeseydik keşke ya.
Bahçe var. Otur istiyorsan.
Ha gel yiyelim orada ya.
Ben şurada park var diye dedim. İstiyorsan oturalım.
Aslında Lidl'a gidip bir şeyler alıp sonra mı yesek?
Ha işte ben de ama Lidl ne taraftaydı onu şey yapamadım.
Bir tut bakayım. Dur.
Ben
Evet oturduk ve
adam ismini söylese de asla anlamadım. Panini bilmem ne dedi.
değil mi?
Limon falan verdi. Şöyle bir şeyi aç, limonu sıkayım ben o şeye.
Sık bakalım. Bütün hepsini çantana sıktın ha.
Gerçekten mi? Allah kahretsin.
Evet. Neyse tamam bırak yeter. Bakalım neymiş.
Limon da susuz.
Bu bir sakatat bu arada ya.
Ha.
Ne olduğunu anlamadım da mükemmel tadı var.
Aa.
Kelle gibi bir şey böyle sakatat bu. Ama yumuşacık. Anladın mı tadını? Peynir var, limon var, sakatat. Şu.
Evet Ebru'cum, ne yemişiz?
Küçük bir araştırma yaptım. Buranın özellikle sokak yemekleri, 10 tane sokak yemeği varmış zaten. Bu da en fazla hani bizim kokoreç mercan muhabbetini bunlar da yapıyor ve az önce yediğimiz şey dalakmış.
Ama
İçinde birazcık şey de var.
mozzarella vardı sanırım.
Evet, mozzarella var da yani peynir atıyor.
Limon.
Limon sıkman için yanına limon veriyor ama içinde böbrek, ciğer falan gibi başka sakatatlar da var. Var yani. Dana bu arada.
Sakatatmış değil mi? Doğru.
Dana yani. Evet, sakatat. Zaten yumuşacıktı. Et değildi yani yediğim şey de. Öyle buranın zaten bu arada baktım bütün street food muhabbeti hep şey üzerine.
Ben beğendim. Sakatat.
Kokoreç böyle şey, evet, hep sakatat üzerine.
Anladın mı?
Anladım. <laughs> Ay. Bir de arancini diye bir şey var. Onu deneriz. Böyle top şeklinde şey, bayağı büyük bir top.
O patates topu. Ha. Tatlısı da var, tuzlusu da var.
Evet, ondan deneyebiliriz. Öyle street food öyleymiş.
Kaç verdim puan? Ben bu arada 10 üzerinden 8,5-9 veririm.
Kaç verdim?
Çok güzeldi.
Güzel, öyle. Değişik bir şey yani. Dalak sonuçta yemiyoruz her gün.
Yani. Evet, Ersözel Turizm sayfasında klasikleşen bölüme geldik.
Market
Market fiyatlarındayız. Evet, yarım litre kefir sadece 95 cent.
genelde 70-80 cent. Bak şunlar meyveli yoğurtlar falan 70 cent.
Aynen. Burada muslar var 65 cent.
O Greco yoğurt gördüm.
Greco yoğurt 2.60, 2.59 işte.
95 cent. Ha şey şu.
Bakalım makarnalara bakalım.
Makarnalar da 90 cent falan.
1 euro, 1 euro yani 1.19 yani 79, 79, 1.19, 79.
Aa gel gel. Bundan kesin götürelim. İçinde bak etli şey var.
Ravioli işte.
Evet de 1 euro şey şöyle. Zaten bizim ülkede de kaç para ki?
Çok ucuzmuş ha.
Çok ucuz burada işte bunlar.
Ama yani o donuk dolmadan için nasıl et oluyor onda?
Mezunlar işte, onu ben de anlayamadım tam da. Satılıyor yani ya.
Gel bakalım, pestolar var burada 1.19. Pestolar,
1 euro. 1 euro.
soslar.
2 euroya şey soslu makarna yapabiliyorsun yani o mana.
Aynen. Hem de muhtemelen kat be kat lezzetli.
Güzeldir.
Devam edelim. Et fiyatlarına bakalım biraz da. Etler burada. 1.99'a 80 gram füme et sanırım.
Evet baksana ama bayağı büyük. 3 euro.
Şurada şey var, iri kıyma var 1.49. Uyarı geldi sandım bize.
Ben de korktum gel.
Hindi füme 2.79. Şogettenler 0.99.
Aa 80, 80, 90, 80.
2 euroya büyük çikolatalar var. Biraz meyve fiyatlarına bakalım.
Bir şey söyleyeyim mi? Bunlar kendi kendine çok konuşuyor, farkında mısın?
Sürekli bir uğultu hali var değil mi?
Kendi kendine çok konuşuyorlar.
8, altılı yumurta 1 euro. 1.19 yani.
80.
Domates var. 1.89. Aa, dilimli karpuz satıyorlar ha.
Aa.
Şu kaç kilo et? 665 gram 8.31 euro. Karpuzlar çok güzelmiş yalnız ya. Karpuz iyi gider ha. O ne?
Kuru yemiş.
Müsli mi?
3 yok, kuru yemiş. 3 euro. Yani 2,60.
Evet. Limon 1.39. Portakal 2.49. Karpuz 79. Ya bu 7 euroymuş. Karpuz pahalı bak diğerlerinden. Birazcık.
Cips. Cips 90, 1 euro işte.
1.19.
1 euro öyle.
Schweppes'ler 1.29. Yani burada
Spritz'e bak. 2,75 aşırı ucuzmuş ya.
aa, Spritz mi?
Ha.
Aa.
Ay.
Başka?
Keşke götürebilsek, götüremeyiz ki.
Soğuğunu bulalım, dışarıda biz içelim.
Bunu böyle tek başına. Bunu karıştırıyorsun başka.
Ben tamam işte bir şeyle alıp ben yardım ederim sana.
Ay bunun küçükleri de var.
Soğuğu lazım ama sıcağı bir altı yaramaz. Aa. Peynirler kilosu 11 euro. 18 euro.
Peynirlere bak.
Bir kilosu. Peynirler de biraz pahalı ama biraz özel peynirler mi bunlar? Gerçi bize özel geliyor.
Evet, muhtemelen geldi.
<laughs> Evet, genel olarak karpuz ve peynir fiyatları pahalı geldi. Onun dışındaki temel gıdalar, çikolatalar 1 euro, 2 euro, 3 euro falan. Bir şey değil. Bakalım tuvalet kağıdına bakıyorum. 3 euroymuş. 8'li tuvalet kağıdı. Pomodoro. Sanırım iki tanesi 1.29. Hadi be.
Allah. Tanışımı aslında.
Skala.
Ucuz yani. Kedi köpek maması muhabbeti.
Evet, evet. Bir şey diyeceğim, soğuk. Bir şey yok mu da soğuk?
Ha?
Soğuk bir şeyler yok mu?
Şu ana kadar göremedim.
Allah Allah. Sandaletler 14 euro. Ayakkabılar var.
Şort.
Galiba 20 euro. Tamam. Ha, soğuklar şurada. Ha, bira mira var ya. Oh be. Kapatıyorum. Evet, akşam gezisine çıktık. Yemek yiyeceğiz. TripAdvisor'da puanı yüksek bir pizzacı bulduk. Oraya gidiyoruz. Buralarda. Ay. Bir şey diyeceğim, şu bizim Evet, bisikletçiler bağırdı. Şu bizim katedral değil mi o meşhur katedral olan bu değil mi?
Evet de bu taraftan sokaktan yürümemiştir herhalde.
Ha. Evet, buranın diğer meşhur yemeği olan
Arancini, arancini. Burada böyle patates toplarının içine her türlü şeyi koyuyorlar.
arancini'yi deneyeceğiz.
Ispanaklı, işte hemli.
Birisi hemli, birisi ıspanaklı, bir tanesi mozzarellalı.
Evet, bir tanesi de karışık başka bir şeyle, onu anlamadım tam.
Bunun fiyatı 4 euro.
Evet ama diğer sadece ıspanaklı 3 top almak isterseniz 3 euro atıyorum. Tek çeşit.
Ben bunu küt diye ısırayım mı?
Isır bakalım. Üstünde. Evet.
Tam gerçekten patatesli zımbırtı yani. Patatesli bir şey.
Böyle patatesli bir şey.
Dene sen de.
Çok sıcak ama.
O kadar değil. Çok güzel değil mi? İkinci sokak yemeği. Başka ne var burada sokak yemeği? Tatlılar var.
Hı hı.
Ben pizzacıya gidince çekerim yine. Ispanaklı olan. Hemli'den daha güzel diyor Ebru.
Evet. Ispanaklı güzel. Hemen düzeltiyorum. İçinde pirinç varmış. Sanki patatesle benziyor. Ben bunu patates topu zannediyordum da. Evet, pirinçmiş bunlar.
Evet. Pizzalarımız ve karbonaramız geldi. Fiyat olarak 8 euro, 8 euro mu?
Evet.
Evet. 8'er euro. Carbonara müthiş kokuyor. Tadım yapacak mısın yoksa kapatayım direkt yumulalım mı?
Bence kapatalım çünkü bunlar böyle şey. Dörde bölmüş bunlar. Bunu benim kesmem falan gerekiyor.
Tamam. O zaman bugünkü Palermo videosunun sonu.
Sen tadını yap. Aynen.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Ve Ebru aşkına kavuştu.
Aperol Spritz aldık. 3 euro bu arada tanesi. Fazla ucuz. Normalde 7-8 euro falan içiyorum Yunanistan'da. Ben içmiştim yani. Bundan bir 3 hafta önce falan. Çok ucuz. Sevdim. Zaten buranın milli içeceği gibi bir şey. Herkes Aperol içiyor.
Neyi kutluyoruz? Sivas'ın kurtuluşu bugün.
Teşekkür. Evet.
Sivas'ın kurtuluşu.
Süper.